Olarak göstereyim. Şöyle yedi karakterim max, sekizinci karakterim Piper olacak. Şöyle göstereyim. Çoğunun yıldız gücü var. Şöyle. İki efsanevim var. Bunlar yok. Keşke Amber çıksın.
You burnt.
Kulübüm böyle. Kulüpten çıkabilirsiniz. At değiştirmesi yok. Öyle. Şimdi skinleri göstereyim size arkadaşlar. Bandita Shelly var. Şöyle Colt'un skinleri var.
Check out my guns. <laughs> Gotta get that loot.
Brock'un aksesuarını yeni aldım. Dynamike'ın yok.
Buenas noches.
Şöyle bunun skinleri.
New customers.
Şöyle Barley'in skinleri.
Give me some sugar.
Piper'ın skinleri. Penny.
YOLO.
Hepsine emek lazım arkadaşlar. Daryl.
Wants to play.
Live strong as the mountains.
Bo. Arkadaşlar ya şey <clears throat>
There is no death, only a change of worlds.
ee, hani şey vardı ya, Rosa'nın skin'i geliyordu. İşte onda sekiz on ikiye kaybettim ya. Keşke alaydım. Mavi taraf alan var. Şöyle Mortis.
Jess will
Jessie. Rico. Fre aynı Frengi Anita.
I'm detecting seismic activity.
Domuz binicisi. sekiz bit.
Come on, we can do this. Beautiful.
B.
Sweet nectar.
Sandstorm.
mister P. Öğrenci James. Crow. Bak Crow'un <clears throat> iki tane mega skinim var.
I always get my
Bo ile Crow'da.
Got you good.
Öyle.
Kablam, pow, zap, sizzle.
Bunlar da zaten yok. Şimdi onları bir sayalım. Sayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saydım yirmi beş tane var. Yani şöyle kendilerini saymadım. Mesela bro bir tane skin'i var diye saymadım. yirmi beş tane skin'i var. Yani böyle onları da saysanım otuz dört daha ekleyin. Yani elli dokuz oluyor. elli dokuz skin var demedim ben. İşte yirmi beş skin var. Hesap çıkan kişi güle güle kullansın. Şöyle. Şöyle. Başka neyi göstermedim? Supercell I D'ye de bağlı. Dükkan. Şöyle.
Oğlum istek atmayın lan. Keşke rahatsız etmeyin. Neyse işte böyle. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Böyle videoların daha gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı. Şimdi ve bay bay. Yani size çıkabilir. Ha, çekilişin şartlarını söylemedim. Ya ben de hemen bitiriyorum. <clears throat> Arkadaşlar çekiliş şartları like atmak. Bak yapmayanlar hiç alınıyor. Bir tane şey yapmazsanız alınmaz. Like atmak, abone olmak, bir videoma like atmak, kanala abone olmak. Ondan sonra ım, yorum yazmak. İşte katılıyorum. Yanına da Instagram'ınızı yazmak. Ondan sonra bir de başka da yok ya. Tamam. O kadar. Ha, bu Instagram'ımı da takip edersiniz herhalde. Benim Instagram'ım Harmancı Erdem on dokuz. İşte bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.